1504. hadis-i şerife geçmiş idik. Medine Mescidinde barınan Suffe ashabı fakir kimselerdi. Medine Mescidinde ashab-ı suffe. Nedir ashab-ı suffe? Dünyadan el etek çekmiş, sadece ilim tahsiliyle uğraşan kimseler. Yani Allah Resulü'nün yanından ayrılmayıp, o mescitten ayrılmayıp devamlı Kur'an okuyan, Allah Resulü'nün sözlerini dinleyen, bunların ilimleriyle uğraşan kimseler. Ashab-ı suffe. Bunlar nasıl kimselermiş? Fakir kimseler. Çünkü dünyaya dair bir amaç ve hedefleri yok. Çalışmıyorlar. Sadece orada ilim tahsiliyle uğraşıyorlar. Bir seferinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kişilik yemeğe olan bu insanlardan bir üçüncüsünü, dört kişilik yemeğe olan da bir beşincisini, hatta altıncısını yemeğe götürsün buyurdular veya buna benzer bir söz söylediler. Ebu Bekir Suffe ehlinden 3 kişiyi davet etti. Resulullah da 10 kişiyi alıp evine götürdü. Ebu Bekir Efendimiz misafirlerini evinde bırakarak Resul-i Ekrem'in yanında akşam yemeğini yedi. Sonra yatsı namazını kılıncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldı. Yatsıyı kıldıktan sonra tekrar Resulullah'ın evine gitti. Gece hayli ilerledikten sonra eve geldi. Hanımı Ebu Bekir'e sen misafirlerin yanında bulunmaktan alıkoyan neydi diye sordu. Ebu Bekir radıyallahu anh onlara hala akşam yemeğini yedirmedin mi diye çıkıştı. O da sen gelmedikçe önlerine konan yemeği yemeyeceklerini söylediler dedi. Ben hemen savuşup saklandım. O bana hiddetle behey idraksız herif diye kızdı. Sonra lütfen siz buyurun yiyin. Vallahi ben bu yemekten asla yemeyeceğim dedi. Allah'a yemin ederim ki bizim her el uzattığımız lokmanın altından yemek daha da artıyordu. Ashab-ı suffe yemek yedikçe ne oluyormuş değerli arkadaşlar? Yemek artıyor. Nihayet misafirler doydu. Yemek de ilk getirildiğinden daha fazla olarak ortada duruyordu. Ebu Bekir Efendimiz yemeğe baktı ve hanımına hitaben ey Beni Firas'ın kız kardeşi bu ne hal dedi. Hanımı da gözümün nuruna yemin ederim ki yemek şimdi öncekinden 3 misli fazladır dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh o yemekten yedi ve yeminini kastederek o olan şey yani o yemin şeytandandı dedi. Yani yemin etti ama ne yaptı sonra? Yemini bozdu dedi. O çünkü şeytandandı. O yemekten bir lokma aldıktan sonra geri kalanı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi. Yemek orada sabaha kadar durdu. Bizimle bir topluluk arasında sözleşmemiz vardı.
Sözleşmenin süresi bittiği için o topluluk Medine'ye gelmişlerdi. İçlerinden sözcü olarak 12 kişi ayırdık. Her biriyle beraber kaç kişinin bulunduğunu Allah bilir. İşte onların hepsi de o yemekten yediler. Yani ne kadar bereketli bir yemek değerli arkadaşlar. Allah Resulü'nün hayatında biz bu mucizeyi çok fazla görüyoruz. Yemeklerde bereketin olduğu defalarca normal şartlarda bir kişiye, iki kişiye, üç kişiye, bir topluluğa yetmeyecek yemeklerin Efendimizin bereketiyle yettiği çokça vaki olmuştur. İşte bu da onlardan biridir değerli arkadaşlar. Onun için değerli arkadaşlar usul olarak nedir? İki kişinin yemeği 3 kişiye yeter. 3 kişininki 4'e, 4 kişinin yemeği ise 5 kişiye yeter. Bunun için bir yerde yemek yiyeceğiniz vakit mutlaka yanınıza birisi geliyor ise bunu mutlaka değerli arkadaşlar yemeğe davet edin. Niye? Çünkü her gelen misafir rızkıyla gelir ve getirmiş olduğu rızık da 10 tanesidir. Bir tanesini kendi yer, 9 tanesini de bırakır. Altını çiziyorum. Bir kişi zengin olmak istiyorsa ne yapması lazım bu kişinin? Yemek yedirmesi lazım. Niye? Çünkü yemek yedirdiği kişi 10 rızıkla geliyor. Bir tanesini kendisi yiyor. 9 tanesi ev sahibine kalıyor. Onun için evlerimize hep söylüyoruz, devamlı misafir alalım. Evimiz misafirsiz kalmasın. Evimiz misafirle bereketlenir. Rızkımız çoğalır. Zengin olmak isteyen kişiler bol bol insanlara yemek yedirsin. Yemek yedirdikçe paranız bitmez. Aksine ne kadar bir kişiye, bir topluluğa yemek yedirirseniz o kadar fazla zenginleşirsiniz. Ama evinize, ama dükkanınıza, iş yerinize kimi buluyorsanız mutlaka gelen kişiye önce aç mısın diye sorun. Hatta ve hatta öğle vakti yemek yiyeceğiniz zaman veya akşam vakti yemek yiyeceğiniz zaman eğer kimse yok ise mutlaka bir misafir çağırarak yemek yiyin. Hayatta prensibiniz tek başınıza yemek yemek olmasın. Eğer ki tek başınıza yemeğe oturuyor iseniz kendinizden utanabilirsiniz. Utanabilirsinizdeki kastım ne? Utanın demek. Çünkü adab olarak bir kişi tek başına yemek yemesi iyi bir şey değildir. En azından bir tane misafiri, bir tanıdığı veya tanımadığı neyse o yemekte mutlaka olması lazım. Yemek yedirmek bu kadar önemli olduğu için üzerine basa basa söylüyor. Yemek yedirmekten kesinlikle kaçmayın. Hatta dediğimiz gibi size gelen bir kişi yemek yemeden, karnı tok ise bir şey içmeden, bir şey ikram etmeden kesinlikle yanınızdan göndermeyin. Bir bardak su bile olsa bir şey ikram etmeden kesinlikle göndermeyeceğiz değerli arkadaşlar.
Ve evlerimize bol miktarda ne alacağız? Misafir alacağız, yemek yedireceğiz. 1505. hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden önce yaşamış ümmetler içinde kendilerine Allah tarafından ilham edilen kimseler vardı. Ne varmış değerli arkadaşlar? Sizden önce yaşamış ümmetler içinde, yani İsa aleyhisselamın, Musa aleyhisselamın ümmeti içerisinde Allah tarafından ilham edilen kimseler vardı. İlham edilmesi demek vahiy gelen kimse demek değildir. İlham başkadır, vahiy başkadır. Vahiy gelirse ne olur? Peygamber olur. Ama peygamberlerin haricindeki kimselere ne gelir? İlham gelir. Yani bir konu hakkında hangi düşündüğü doğru veya nereye yönlenmesi lazım, hangi şeyi yapması lazım, bununla ilgili kalbine bir ilham gelir ve benzeri pek çok örneği var. İşte eski ümmetlerde bu vardı diyor Efendimiz. Şayet ümmetimin içinde de onlardan birisi varsa şüphesiz o Ömer bin Hattab'dır buyurdular. Biz buradan ne anlıyoruz değerli arkadaşlar? Ne anlıyoruz? Demek ki Ömer Efendimiz ilhama mazhar olmuş kimselerden bir kimseydi. Allah onun kalbine ilham ediyor ve yapılması lazım gereken şeyleri Ömer Efendimiz'e bildiriyor idi. Bu, altını çiziyorum, vahiy değildir. Vahiy peygamberlere gelir. Evliyalara ise ne gelir? İlham gelir. Sadece evliyaya mı gelir? Hayır. Diğer insanlara da gelebilir. Hayvanlara da gelir. Hayvanlar yaşayış biçimlerini neye göre şekillendirirler değerli arkadaşlar? Gelen ilhama göre yaparlar. Allah arıya vahyettik diyor. Yani vahiydeki oradaki kelimedeki kasıt nedir? İlham ettik arıya. Ne yapması için? Hangi yollardan gideceğini ve nasıl bal üreteceğini, bunu Allah ilham ediyor arıya. Biz ise arıya bakışımız nedir? Burada uçan bir böcek türü bizi sokmasın diye öldürüyoruz. Ama o arının da bir nesi vardır? Ruhu vardır. Ruhu bizim gibi değildir. Çünkü biz yaratılırken Rabbimiz tarafından bize ruh üflendi. Hayvanatın ruhu böyle değildir. Ama onun da bir ruhu vardır. Onun da bir aile hayatı vardır. Sadece arının mı değil? Bütün hayvanat bir aile hayatı, bir arkadaş çevresi. Yani hayvanları hayvan olarak görmeyin. Biz nasıl bir sosyal hayat yaşıyor isek hayvanların da öyle bir sosyal hayatı vardır. Onlar da küser, onlar da barışır, onlar da trip atar, onlar da ağlar, onlar da üzülür, onlar da sevinir gibi gibi gibi. Burada ilham Allah tarafından gelir. Müslümanlara da bu ilham değerli arkadaşlar gelmeye hali hazırda devam eder.